Burak! Kostüm süper olmuş, süper. Fit olmuşsun, fit.
Oğlum bir dur ya.
Babacığım burası ne kadar güzel kokuyor ya. Ne zaman başlıyoruz? Replikleri unutacağım ben yeminle.
Yönetmeni bekliyoruz. Açalım bir falım, ne çıkacak bakalım. Karanlıkta kalmışım, ışığım ol benim. Bu güzel set ortamında demli çayım ol benim.
Lan bir de buraya inanacaklar. Yemin ederim yazdım. Yengeyle ne oldu? Bitti mi o iş?
Kardeşim kavga ettik ya. 100 tane mesaj attım özür dilemek için. Hiçbirine geri dönmedi. Ben anlamıyorum ya.
Aramıyor diyorsun.
He, aramıyor.
Falda yazıyor. Aramıyor diyorsun. Cebine bakmıyorsun. Telefonun kısıkta. Neden anlamıyorsun? Toparlarsınız merak etme.
Toparladım oğlum, toparladım, çıktı lan. Bir tane daha bakalım. Güzel haber çıkacak falında, haber gelir yakında. Sen çalarsın çengi oynar, telefonun sesi açıksa.
Dansöz mü olacağız oğlum? Alo abi. İyiyiz abi, fal bakıyoruz. Yok sonra anlatırım, sonra anlatırım. Ne? Oldu mu?
Ne olmuş?
Oldu mu?
Ne olmuş?
Çalgı Çengi ikimiz. Biz de varız.
Tamam lan, çok şey yapma, ağırdan al oğlum.
Önce inanmadım ama iyi haber geldi sonunda.
Her işte bir falım var.com'u tıkla, Çalgı Çengi ikimiz setine misafir olma şansını yakala.
Falımdan sürprizler de yanında.
Gelin bir çayımızı için.